Şimdi 10 madde başlık olarak kabul edildi. Ama bunlara eşlik eden mesela sizin ta Oslo görüşmelerinde de talep olarak dile getirdiğiniz MİT'in de ne var canım o kolay yaparız onu dediği önderinizle görüşme talebiniz var. Yani bu çok somut bir talep olarak olmazsa olmaz mıdır kongrenin toplanması için?
Elbette sürecin çözüm yönünde gelişebilmesi ve sonuç verebilmesi için bizim önderliğimizle görüşmemiz gerekiyor. Bu görüşme olmadan süreç nasıl ilerletilecek, nasıl sonuç alınacak? Bu çok zordur. Sanıyorum bunu herkes de takdir eder. Kendileri söylüyor. İşte diyor ki Önder Apo'yla Kandil arasında kopukluklar var. Madem ki kendileri bunu dillendiriyor, o zaman bu kopuklukların giderilmesi gerekiyor. Bu kopukluk nasıl giderilebilir? Ancak yönetimimiz Önder Apo'yla görüşürse bu giderilebilir. Yine PKK Kongresi gibi bir kongrenin toplanması, silahlı mücadeleye son verebilmesi için bu kongreye Önder Apo'nun katılması gerekiyor. Önder Apo bu kongreye katılmadan kongre öyle bir kararı alamaz. Yine silahlı güçlerin silahlı mücadeleden vazgeçebilmesi için onların çokça dillendirdiği gibi işte bu güçlerin dağlardan inebilmesi için Önder Apo'nun gelip gerillalarla görüşmesi gerekiyor. Önder Apo gerillalarla görüşmeden kim gerillayı dağdan indirebilir? Hiç kimse indiremez. Biz eş başkanlarız, bu hareketi yürütüyoruz. Biz bile gerillayı bu konuda ikna edemeyiz.